altmış yaşını devirdiniz mi? Peki ya kaslarınızın günden güne sanki gözünüzün önünde eriyip gittiğini fark ettiniz mi? Sabahları yataktan kalkarken o eski çevikliği hissetmemek. Marketten bir poşet taşırken zorlanmak. Hatta merdiven çıkarken bile nefes nefese kalmak. Bu hisler size tanıdık geliyor mu? Pek çok insan yaşlılığın doğal bir parçası zanneder. Ancak bu kas kaybı, yani sarkopeni, sanıldığı kadar masum değildir. Hayat kalitemizi derinden etkileyen, bizi daha bağımlı hale getiren ve günlük işlerimizi bile yapmamızı zorlaştıran ciddi bir durumdur. Ama size bir sır vereyim mi, bu durum kaçınılmaz değil. Tam aksine. Küçük ama etkili bir alışkanlıkla bunun önüne geçmek mümkün. Bugün size yatmadan önce yapabileceğiniz veya alabileceğiniz öyle basit ama etkili bir şeyden bahsedeceğim ki, kaslarınızın yeniden güçlenmeye başladığını, uykularınızın derinleştiğini ve genel olarak kendinizi çok daha enerjik hissettiğinizi göreceksiniz. Bu videoda sadece kas erimesini durdurmakla kalmayıp, aynı zamanda uykunuzu iyileştirecek ve genel sağlığınızı destekleyecek ipuçlarını adım adım ele alacağız. Sakın videoyu sonuna kadar izlemeden kapatmayın. Çünkü sonda sizi gerçekten şaşırtacak bir sır bekliyor olacak. Hazırsanız başlayalım. Peki, o zaman bu önemli konuya, yani yatmadan önce yapabileceğimiz o sihirli dokunuşa geçelim. Yıllar geçtikçe kaslarımızın küçüldüğünü hepimiz biliyoruz. Bilimsel adıyla sarkopeni denen bu durum, yaşlanmanın kaçınılmaz bir parçası gibi görünse de aslında yaşam tarzımızla, özellikle de beslenmemizle büyük ölçüde kontrol altına alınabilir. Ve bu kontrolün kilit noktalarından biri de şaşırtıcı ama gerçek. Uyku öncesi rutinlerimizde yatıyor. Unutmayın, yaş almak demek zayıflamak demek değildir. Yaşlanmak demek bilgelik ve tecrübe demektir. Ve bu tecrübeyle birlikte gelen gücü korumak da bizim elimizde. Şimdi gelelim o yatmadan önce almanız gereken şeye. Burada kastettiğim tek bir mucizevi hap değil. Aksine kaslarınızın gece boyunca onarılması ve büyümesi için hayati önem taşıyan bir besin grubu protein. Evet, yanlış duymadınız. Genellikle proteinleri sabah veya antrenman sonrası tüketmemiz gerektiği düşünülür.
Ama geceleri, yani vücudumuzun kendini onardığı ve yenilediği o uzun saatler boyunca da protein desteğine ihtiyacımız var. Kaslarımız gün içinde yürüme, eğilme, uzanma gibi basit hareketlerle bile minik yıpranmalara uğrar. Bu dokuların yerine yenilerini koymak, onları güçlendirmek ve bir sonraki güne hazırlamak için vücudumuz sürekli çalışır. Bu onarım ve yenilenme süreci en yoğun olarak derin uyku fazlarında gerçekleşir. Eğer kaslarınızın yapı taşı olan amino asitler uyku sırasında yeterince bulunmuyorsa, vücudunuz bu onarım ve büyüme sürecini verimli bir şekilde gerçekleştiremez. İşte bu yüzden yatmadan önce doğru miktarda ve doğru türde protein almak, sadece kas kaybını durdurmanın değil, aynı zamanda yeni kas kütlesi inşa etmenin ve mevcut kaslarınızı korumanın altın anahtarıdır. Peki, hangi tür proteinlerden bahsediyoruz? Gün içinde hızlı sindirilen proteinler tavuk, balık gibi bize anında enerji verirken, gece için daha yavaş sindirilen proteinler tercih etmeliyiz. Bunun en güzel örneklerinden biri kazein proteini içeren süt ve süt ürünleridir. Kazein, midede pıhtılaşarak yavaş yavaş sindirilir ve amino asitleri kan dolaşımına uzun bir süre boyunca salar. Bu yavaş ve istikrarlı salınım, gece boyunca kaslarınızın ihtiyaç duyduğu besinleri sürekli almasını sağlar. Bir bardak ılık süt, bir kase yoğurt veya biraz lor peyniri, bunlar sadece midenizi yatıştırmakla kalmaz. Aynı zamanda vücudunuza gece boyunca yavaş yavaş salınan amino asitler sağlar. Özellikle geleneksel Türk mutfağının vazgeçilmezi olan yoğurt, hem probiyotik açısından zengin hem de kaliteli protein kaynağıdır. Yatmadan önce sade bir kase yoğurt yemek hem sindiriminizi rahatlatır hem de kaslarınıza destektir. Lor peyniri de protein açısından zengin ve yağ oranı düşük olduğu için özellikle harika bir seçenektir. Üzerine biraz taze otlar serpip yiyebilir ya da salatanıza ekleyebilirsiniz. Eğer süt ürünleri size dokunuyorsa veya vegan bir beslenme düzeniniz varsa, badem sütü gibi bitkisel sütlerden yapılmış, bitkisel protein tozu eklenmiş bir içecek veya bir avuç badem gibi yavaş sindirilen kuru yemişler de benzer bir etkiyi yakalamanıza yardımcı olabilir. Önemli olan, yatmadan bir iki saat önce sindirim sisteminizi yormayacak hafif ama protein açısından zengin bir şeyler tüketmektir. Unutmayın. Burada amaç midenizi doldurmak değil, kaslarınıza gece boyunca yakıt sağlamaktır. Tıpkı bir arabanın deposunu uzun yola çıkmadan önce doldurması gibi. Siz de vücudunuzun deposunu gece onarımına hazırlıyorsunuz. Protein alımının yanı sıra uykunuzun kalitesini de artıracak ve dolayısıyla kas onarımını destekleyecek başka bir mucizevi mineralden bahsetmek istiyorum: magnezyum. Magnezyum. Vücudumuzdaki üç yüzden fazla enzimatik reaksiyonda rol oynayan, adeta bir orkestra şefi gibidir. Kas fonksiyonlarından sinir sistemine, uyku düzeninden enerji üretimine kadar pek çok alanda kilit bir görevi vardır. Ne yazık ki. Çoğu yaşlı yetişkinin magnezyum eksikliği yaşadığı biliniyor. Bu eksiklik, gece kas kramplarına, huzursuz bacak sendromuna ve genel olarak uykuya dalmada ve uykuyu sürdürmede zorluklara yol açabilir. Düşünsenize. Gece bacaklarınızdaki o ani kramp sizi uykunuzdan uyandırıyor. Ya da bir türlü rahat bir pozisyonda uykuya geçemiyorsunuz. Kaliteli ve kesintisiz bir uyku olmadan. Kaslarınızın kendini tamir etmesi ve güçlenmesi imkansız hale gelir. Tıpkı bir binanın temeli gibi. İyi bir uyku da sağlıklı kasların temelini oluşturur. Magnezyumun en iyi doğal kaynakları arasında koyu yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, pazı, roka, kuru yemişler badem, kaju, fındık, baklagiller mercimek, nohut, fasulye ve tam tahıllar, kahverengi pirinç, yulaf bulunur. Akşam yemeğinize veya yatmadan önceki hafif atıştırmalığınıza bu yiyeceklerden eklemek, vücudunuzun magnezyum depolarını doldurmasına yardımcı olacaktır. Örneğin, akşam yemeğinizde bol yeşillikli bir salata veya bir kase bol baharatlı, lezzetli mercimek çorbası harika bir seçim olabilir. Eğer besinlerle yeterli magnezyum aldığınızı düşünmüyorsanız, özellikle sürekli yorgunluk, kas ağrıları veya uyku sorunları yaşıyorsanız, doktorunuza danışarak bir magnezyum takviyesi almayı düşünebilirsiniz. Ancak unutmayın, her zaman önce doğal yollardan beslenmeyi ve doktorunuza danışmayı önceliklendirmelisiniz. Kendi başınıza supplement kullanmak yerine. Bir uzmandan tavsiye almak en doğrusudur. Bu iki unsur, yani Yatmadan önce yeterli protein alımı ve magnezyum dengesini sağlamak. Kaslarınızın gece boyunca yenilenmesi ve güçlenmesi için atabileceğiniz en önemli adımlardan ikisi. Bu basit ama etkili alışkanlıkları hayatınıza dahil ettiğinizde sabahları çok daha dinç ve kaslarınızda hissedilir bir güçlenmeyle uyanacaksınız. Bu sadece kaslarınız için değil, aynı zamanda genel ruh haliniz ve enerji seviyeniz için de büyük bir fark yaratacak. Şimdi, bu adımları attıktan sonra genel kas sağlığımızı desteklemek için başka neler yapabiliriz? Bir de onlara bakalım. Çünkü güçlü kaslar sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da bizi genç tutar. Şimdi geceleyin kaslarımızı besleme ve dinlendirme konusunda önemli adımları konuştuk. Ancak güçlü kaslar sadece uyku ve beslenmeyle değil, aynı zamanda hareketle de inşa edilir ve korunur. Pek çoğumuz yaş ilerledikçe hareket etmekten çekinebiliyor ya da spor bana göre değil diye düşünebiliyor. Oysa doğru türde ve doğru miktarda yapılan fiziksel aktivite kas sağlığımız için vazgeçilmezdir. Burada ağır sporlar ya da halter kaldırmaktan bahsetmiyorum sevgili dostlar. Sözünü ettiğim şey, vücudunuza nazikçe meydan okuyan, kaslarınızı uyaran ve onları güçlenmeye teşvik eden basit ama etkili hareketler. Kaslarınızı güçlendirmenin en etkili yollarından biri direnç egzersizleridir. Direnç egzersizleri dediğimizde gözünüz korkmasın. Bu, illa spor salonuna gitmek anlamına gelmiyor. Kendi evinizde bir sandalye kullanarak, küçük su şişeleriyle ya da elastik bantlarla bile yapabileceğiniz pek çok hareket var. Örneğin, basit bir sandalyeden kalkıp oturma hareketi bile bacak kaslarınız için harika bir direnç egzersizidir. Günde birkaç kez bunu düzenli olarak yapmak, bacaklarınızdaki gücü ve dengeyi artıracaktır. Duvar şınavları, kollarınızı ve göğüs kaslarınızı çalıştırmak için harikadır. Basit kol kaldırma hareketleri, omuz ve sırt kaslarınızı güçlendirir. Önemli olan, kaslarınızda hafif bir gerginlik hissetmeniz ve bu hareketi düzenli olarak haftada en az iki veya üç kez yapmanızdır. Herhangi bir ağrı hissettiğinizde durun ve her zaman kendinizi dinleyin. Başlangıçta küçük adımlarla başlayın ve zamanla setleri veya tekrarları artırın. Unutmayın, önemli olan süreklilik ve kendinize zarar vermeden ilerlemektir. Fiziksel aktivite sadece kaslarınızı güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda kemik yoğunluğunuzu artırır, denge yeteneğinizi geliştirir ve düşme riskinizi azaltır. Ayrıca Düzenli egzersiz mutluluk hormonlarınızı artırarak ruh halinizi de olumlu etkiler. Tıpkı bir demirci ustasının demiri döverek şekil vermesi gibi. Siz de kaslarınıza düzenli ve nazik egzersizle şekil verebilir. Onları daha dayanıklı hale getirebilirsiniz. Bu sayede torunlarınızla daha rahat oyun oynayabilir, komşunuzla yürüyüşlere çıkabilir ve her zamankinden daha bağımsız bir yaşam sürebilirsiniz. Şimdi gelelim bir başka önemli konuya, D vitamini. D vitamini genellikle kemik sağlığı ile ilişkilendirilse de, kas fonksiyonları üzerinde de hayati bir role sahiptir. Kas hücrelerindeki reseptörler sayesinde D vitamini kas büyümesini ve gücünü doğrudan etkiler. D vitamini eksikliği kas zayıflığına, kas ağrılarına ve hatta düşme riskinin artmasına neden olabilir. Özellikle yaş ilerledikçe cildimiz güneş ışınlarından D vitamini üretme konusunda daha az verimli hale gelir. Ayrıca soğuk iklimlerde yaşayanlar veya dışarıda yeterince zaman geçirmeyenler için D vitamini eksikliği daha yaygındır. Türkiye gibi güneşli bir ülkede bile. Özellikle kış aylarında veya günün yanlış saatlerinde güneşe maruz kalma nedeniyle D vitamini eksikliği görülebilir. Sabahları erken saatlerde veya öğleden sonra geç saatlerde. Cildinizin direkt güneş ışığına maruz kalması, kremsiz ve cam arkasından değil, D vitamini sentezini desteklemenin en doğal yoludur. Ancak yeterli güneş ışığı alamıyorsanız veya eksikliğiniz varsa, somon, uskumru gibi yağlı balıklar, yumurta sarısı ve bazı mantar türleri gibi D vitamini açısından zengin besinleri tüketmek önemlidir. Yine de çoğu durumda besinlerle yeterli D vitamini almak zor olabilir. Bu nedenle doktorunuza danışarak D vitamini takviyesi kullanmayı düşünebilirsiniz. Doktorunuz kan testi yaparak D vitamini seviyenizi belirleyecek ve size en uygun dozu önerecektir. Yeterli D vitamini seviyelerine sahip olmak, kaslarınızın en iyi şekilde çalışmasını sağlar ve gün içinde daha dinç hissetmenize yardımcı olur. Kaslarınızın içten dışa doğru güçlendiğini hissetmek, yaşam kalitenizi artıracak en güzel şeylerden biridir. Son olarak, belki de en basit ama en çok göz ardı edilen alışkanlıklardan birine değinelim: su tüketimi. Evet, su, su hayattır derler ya.
Gerçekten de öyle. Vücudumuzun büyük bir kısmı sudan oluşur ve kaslarımız da istisna değildir. Kas hücrelerinin yaklaşık yüzde yetmiş beşi sudan oluşur. Yeterli su tüketimi olmadan kaslarınız düzgün bir şekilde çalışamaz, yorulur. Kramp girer ve kendilerini onarma yetenekleri azalır. Su, besin maddelerini kas hücrelerine taşır. Atık ürünlerin dışarı atılmasına yardımcı olur ve eklemlerinizin düzgün çalışmasını sağlar. Sabah uyandığınızda bir bardak su içmek, gün içinde düzenli aralıklarla su yudumlamak ve yatmadan önce bir miktar su içmek çok fazla değil ki gece tuvalet ihtiyacı olmasın. Genel sağlık için hayati önem taşır. Yaş ilerledikçe susuzluk hissimiz azalabilir. Bu yüzden düzenli olarak su içmeyi hatırlamak için kendinize küçük hatırlatıcılar kurmanız faydalı olabilir. Yanınızda sürekli bir su şişesi bulundurun. Her öğünden önce bir bardak su için veya çay saatlerinizde su içmeyi alışkanlık haline getirin. Suya lezzet katmak için salatalık dilimleri, nane yaprakları veya limon dilimleri ekleyebilirsiniz. Unutmayın, kahve veya çay gibi içecekler suyun yerini tutmaz. Hatta bazıları vücuttan su atılmasına neden olabilir. Bu yüzden saf su içmeye özen gösterin. Yeterli sıvı alımı sadece kaslarınızın değil, cildinizin, organlarınızın ve genel olarak tüm sistemlerinizin uyum içinde çalışmasını sağlar. Kendinizi enerjik hissetmek, zihinsel berraklığı korumak ve kaslarınızın güçlü kalmasını sağlamak için suyun gücünü asla hafife almayın. Bu basit ama etkili alışkanlıklar. Bir araya geldiğinde sağlığınızda ve yaşam kalitenizde inanılmaz bir fark yaratacaktır. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi nasıl bir araya getireceğimize ve bu yeni alışkanlıkların hayatınıza nasıl yansıyacağına bir bakalım. Sevgili dostlar, bugün kaslarınızın gücünü geri kazanmak, uykularınızı derinleştirmek ve genel sağlığınızı desteklemek için hayatınıza katabileceğiniz çok değerli alışkanlıklardan bahsettik. Hatırlayın, yaş almak demek zayıflamak ya da gücünüzü kaybetmek demek değildir. Tam aksine. Bu dönemi bilgeliğinizle, tecrübenizle ve yeni öğrendiğiniz bu bilgilerle çok daha güçlü ve dinamik bir şekilde yaşayabilirsiniz. Sadece küçük değişikliklerle hayatınızda ne kadar büyük farklar yaratabileceğinizi gördüğünüzde şaşıracaksınız. Bu konuşmamızda nelerden bahsettik? Bir hatırlayalım.
Öncelikle o çok önemli yatmadan önceki alışkanlıktan bahsettik. Gece boyunca kaslarınızın onarımı ve büyümesi için hayati önem taşıyan protein alımı. Özellikle yavaş sindirilen kazein proteini içeren yoğurt, lor peyniri veya ılık süt gibi besinlerin kaslarınıza gece boyunca sürekli yakıt sağladığını öğrendik. Ardından kaliteli bir uyku için vazgeçilmez olan magnezyumun önemine değindik. Koyu yeşil yapraklı sebzelerden kuru yemişlere kadar pek çok doğal kaynağı olan magnezyumun kas kramplarını önlemede ve derin bir uyku çekmenizde ne kadar etkili olduğunu gördük. Unutmayın, iyi bir uyku, kas onarımının ve zindeliğin temelidir. Sonra, vücudumuzu hareket ettirmenin, yani nazik direnç egzersizlerinin öneminden bahsettik. Sandalyeden kalkıp oturma, duvar şınavı gibi basit hareketlerin bile kas gücünüzü ve denge yeteneğinizi nasıl artırabileceğini konuştuk. Düzenli egzersizin sadece kaslarınızı değil, kemiklerinizi de güçlendirdiğini ve genel ruh halinize ne kadar iyi geldiğini hatırladık. Ardından, güneşin dostu D vitamininin kas fonksiyonları için ne kadar kritik olduğunu vurguladık. Güneşlenmenin yanı sıra. Besinlerle veya doktor kontrolünde takviyelerle D vitamini seviyemizi yüksek tutmanın kas zayıflığını önlemede ne kadar önemli olduğunu anladık. Ve son olarak, belki de en basit ama en çok ihmal edilen alışkanlık olan yeterli su tüketiminden bahsettik. Suyun, kas hücrelerimizin çalışması, besinlerin taşınması ve atıkların atılması için ne kadar vazgeçilmez olduğunu bir kez daha hatırladık. Yeterli su içmek, sadece kaslarınızın değil, tüm vücudunuzun uyum içinde çalışmasını sağlar. Bu bahsettiğim her bir adım, tek başına bile bir fark yaratabilirken, hepsini bir araya getirdiğinizde sağlığınızda ve yaşam kalitenizde inanılmaz bir dönüşüm yaşayacaksınız. Unutmayın, büyük değişimler her zaman küçük, tutarlı adımlarla başlar. Belki bugün bir bardak daha fazla su içerek başlayacaksınız. Yarın akşam yemeğinize bir kase yoğurt ekleyeceksiniz. Öbür gün ise sandalyeden kalkıp oturma egzersizi yapacaksınız. Her küçük adım sizi daha güçlü, daha zinde ve daha mutlu bir yaşama taşıyacak. Kendinize karşı nazik olun, sabırlı olun ve her gün ufak bir adım atmayı hedefleyin.
Önemli olan mükemmel olmak değil, sürekli ilerlemektir. Yaşınız kaç olursa olsun, sağlıklı ve enerjik bir yaşam sürmek sizin elinizde. Bu bilgilerle donanmış olarak kaslarınızın yeniden canlandığını, uykularınızın derinleştiğini ve günlerinize daha fazla neşe ve enerji kattığınızı göreceksiniz. Torunlarınızla koşuşturmaktan tutun, bahçenizde keyifle çalışmaya kadar. Hayatın tadını çıkarmanızı sağlayacak bu basit alışkanlıklar sizin en iyi dostlarınız olacak. Hayat bir maraton gibidir. Ve bu maratonu güçlü kaslarla, dinç bir zihinle ve enerjik bir bedenle tamamlamak paha biçilmezdir. Şimdi sizden bir ricam var. Bu videoda öğrendiklerinizden hangisi size en çok ilham verdi? Belki de yatmadan önce protein alımı mı? Yoksa magnezyumun gücü mü? Belki de basit egzersizler mi aklınıza yattı? Lütfen düşüncelerinizi, kendi deneyimlerinizi veya aklınızdaki soruları yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Sizin yorumlarınız diğer izleyicilerimize de ilham verecek ve bu güzel topluluğun büyümesine yardımcı olacaktır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız ve bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorsanız, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir beğeni tuşuna basmak bu tür içeriklerin daha fazla insana ulaşmasına yardımcı oluyor. Ve tabii ki kanalımıza abone olarak yaşlanma karşıtı sırlar, sağlıklı yaşam ipuçları ve enerji dolu bir yaşam sürmeniz için hazırladığımız diğer faydalı içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz. Sadece bir tıklama yeterli, zil butonuna basmayı da unutmayın ki yeni videolar yüklendiğinde anında haberiniz olsun. Unutmayın sevgili dostlar, hayat her yaşta güzeldir ve her yaşta en iyi halinizde olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin ve her gününüzü dolu dolu yaşayın. Güçlü kalın, mutlu kalın ve hayatın her anının tadını çıkarın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.